Selam, kanalıma hoş geldin. Bugün seninle sıcak havalarının vazgeçilmezi olacak kavunlu şekersiz dondurma yapmaya geldim. Malzemelerimiz kavun, bal ve su. Şimdi hazırsan tarife geçelim. Tabakta görmüş olduğunuz kavunların kabuklarını soydum. Çekirdeklerini zaten güzelce temizlemiştim. Şimdi küçük küçük doğrayacağım. Dondurma kabına koyacağım ve doğradığım parçaları daha sonra blenderdan geçirmek üzere buzluğa atacağım ve 1 saat kadar bekleteceğim. Hazırladığımız karışımı dondurma kabına aldık. Şimdi 4 ila 6 saat arası dinlendirmek üzere buzluğa atacağız. Her saat başına çıkarıp karıştırmayı unutmayın. 4-6 saat sonunda dondurmamız hazır olacak. O zaman görüşmek üzere. Evet, serin mi serin, tatlı mı tatlı, bir o kadar da sağlıklı dondurmamız hazır. Herkese afiyet olsun.